Gül hastalığı nedir ve nasıl geçer? Roza hastalığı olarak da bilinen gül hastalığı, cildin altında bulunan kan damarlarının iltihaplanmasına bağlı olarak oluşan yüz ve cilt kızarıklığı, hassasiyet, yanma ve batma hissine sebep olan bir cilt hastalığı. Ömür boyu sürebilen bir hastalık olan gül hastalığına iyi gelen bitkiler ve doğal yöntemler sayesinde cildinizi bir nebze de olsa rahatlatabilir, yüzünüzdeki kızarıklığın azalmasını, cildinizdeki o yanma, batma, kaşıntı hislerinin son bulmasını sağlayabilirsiniz. Ancak elbette öncelikle yapmanız gereken, alanında uzman dermatologların önerileri doğrultusunda tedavi yöntemlerini denemeli, cildinizi rahatlatmak için kullanabileceğiniz bu doğal malzemeleri ise yine doktorunuzun bilgileri dahilinde kullanmalısınız. Gül hastalığına neye gelir anlatmadan önce gül hastalığının en yaygın belirtilerini sıralayalım. Yüzde sık sık tekrar eden kızarıklık, bu kızarıklıkların zamanla kalıcı hale gelmeye başlaması. Yüzde sık sık tekrar eden yanma, batma hissi. Özellikle burun ve yanak bölgelerinde küçük kan damarlarının belirginleşmesi, yüzde iltihaplı sivilcelerin ve kırmızı şişliklerin oluşmaya başlaması, gözlerde yanma hissi, burunda şişkinlik, deride kuruluk ve döküntüler. Siz de gül hastalığından muzdaripseniz birazdan sayacağımız doğal yöntemleri deneyebilirsiniz. Aloe vera. Tam bir cilt dostu olan aloe vera, gül hastalığının yaşattığı yan etkileri de azaltıyor. Özellikle kızarıklığın geçmesine destek olan aloe vera'nın bu etkisinden faydalanmak için taze haldeki aloe vera yapraklarının iç kısmından çıkaracağınız jeli temiz cildinize uygulamanız yeterli. Bal. Birçok faydasının yanı sıra vücutta oluşan iltihaplı bölgelerin de hızla iyileşmesine destek olan bal, bu özelliği sayesinde roza hastalığına karşı da yanımızda. Bu özelliğinden faydalanmak için bulabildiğiniz en doğal balı haftada 2 kez kızarıklık bulunan bölgelere sürün ve bu şekilde yarım saat bekledikten sonra cildinizi ılık suyla güzelce yıkayın. Salatalık. Cildi nemlendirme konusunda en çok kullanılan doğal malzemeler arasında yerini alan salatalık, bu özelliği sayesinde gül hastalığı olanlara da destek oluyor. Salatalıkları dilimleyip yüzünüze ya da kızarıklık bulunan diğer bölgelere uygulayın ve bu salatalık maskesini 30 dakika bekletip cildinizi arındırın. Haftada 2 kez bu maskeyi uygulayabilirsiniz. Yeşil çay ya da melisa çayı. Antienflamatuar özellikleri bulunan bu bitki çayları cildinizdeki yanma, batma ve kızarıklıktan kurtulmanıza yardımcı olur. Bu özelliklerinden faydalanmak için günde bir fincan yeşil çay ya da melisa çayı içebilir, demleyip soğuttuğunuz çayı cildinize bir pamuk yardımıyla uygulayabilirsiniz. Zerdeçal ve zencefil. Zerdeçal ve zencefil güçlü antioksidan özellikleri bulunan köklere sahip oldukları ve vücutta oluşan iltihapların hızla iyileşmesini sağladıkları için gül hastalığı konusunda da bizi yalnız bırakmıyorlar. Onların bu özelliğinden faydalanmak içinse bal ile karıştırarak düzenli olarak tüketebilirsiniz. Dilerseniz bal ile karıştırdığınız toz haldeki zerdeçal ya da zencefil cildinizde de sürebilirsiniz. Ancak yiyerek kullanmanız durumundan içten ve uzun süreli destekleyici olacaklar ve uzun vadede ağız yoluyla tüketmeniz çok daha faydalı olacaktır.
Lavanta yağı ya da çay ağacı yağı. Lavanta yağı ya da çay ağacı yağı da iltihaplı bölgelere iyi gelen bitkisel ürünlerden. Güvenilir aktarlardan temin edebileceğiniz lavanta ya da çay ağacı yağını çok az miktarda zeytinyağı ile karıştırın ve bir pamuk yardımıyla bastırmadan cildinizdeki sorunlu bölgelere sürün. Bu uygulamayı her gün bir kez yapabilir, fazla gelen yağı 30 dakika sonrasında temiz bir bez, havlu ya da kağıt havlu yardımıyla cildinizden aldırabilirsiniz. Yulaf ezmesi. İlk kez duyanlara ilginç gelse de yulaf ezmesi de cilt sağlığını destekleyen besinler arasında. Cildi temizleyen ve nemlendiren yulaf ezmesinin bu etkisinden faydalanmak için yulaf ezmesini mutfak robotuyla un haline getirip içine macun kıvamına gelecek kadar bal ilave edebilir ve hazırladığınız bu karışımı kızarıklık bulunan bölgelere uygulayabilirsiniz. Bu maskeyi haftada bir kez yapmanız yeterli. Gül hastalığının hafif bir şekilde seyretmesini sağlamak ve etkilerini aza indirmek içinse şu yöntemleri mutlaka uygulayın. Aşırı sıcak ya da soğuk yiyecek ve içeceklerden uzak durun. Cildinizi güneşin zararlı etkilerinden korumak için yaz kış demeden tüm yıl boyunca cilt tipinize uygun bir güneş kremi kullanın. Cildinizi sık sık doktorunuzun önerdiği nemlendiricilerle nemlendirin. Özellikle yaz aylarında güneş ışınlarına uzun süre doğrudan maruz kalmamaya özen gösterin. Aynı şekilde aşırı soğuklardan da cildinizi koruyun. Alkol ve kafein içeren yiyecek ve içeceklerden uzak durun.